Getirmemişsin parayı.
Beni birazcık tanıdıysan kimseden emir almayacağımı da, öyle boş vaatlere pabuç bırakmayacağımı da öğrenmişsindir.
Ne yani, o zaman oğluna söylemeyeyim diye yalvarmaya mı geldin?
Ben kimseye yalvarmam.
Bu ne şimdi? Beni mi öldüreceksin?
O merdivenlerden düştüğün gün keşke geberseydin.
Sen ciddi misin? Yani ben oğluna söylemeyeyim diye beni mi öldüreceksin?
Oğlumu üzmeyeceksin. Geber! Yap!
Bırak bunu, bırak!
Ver şunu bana!
Bırak!
Murat. Ben niye gelemiyorum Sert'e?
Uzatma Hayat, bugün gelmeni istemiyorum.
Bir şey var bana söylemiyorsun.
Sen de bana söylemiyorsun, eşitiz bence.
Murat Bey, ben de sizi uyandıracaktım.
Ne oldu ki?
Leyla Hanım bir yarım saat kadar önce çıktı.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, sıkıldım dedi. Sizi uyandırmak istedim ama izin vermedi.
Nereye gitmiş olabilir ki sabah sabah? Efendim?
Oğlum.
Anne neredesin? Sesin niye böyle geliyor senin?
Yaralandım.
Ne?
Evin aşağısındaki parktayım. Hazal yaptı.
Nasıl? Çabuk ambulans haber ver, aşağıdaki parka gelsin çabuk. Alo. Alo anne orada mısın?
Oğlum. Bu sefer annen ölüyor. Sana söylemem gereken bir şey var. Telefonu sakın kapatma.
Tamam tamam bak kapatmıyorum telefonu, sen enerjini harcama şimdi. Geliyorum ben, tamam?
Aslında annen seni çok sevdi. Seni düşünmediğim bir gün bile olmadı. Bu kadar kötü bir anne olduğum için çok özür dilerim oğlum.
Anne sus.
Oğlum, seni bıraktım. Çünkü böyle bir anneyle büyümen haksızlık olurdu.
Bak ben sana kızmadım, kırgın dedim. Geçecek hepsi, tamam mı? Sakin ol.
Oğlum. Oğlum. İyi bir ailen olsun istedim. Beni öldü bil istedim. Böyle mutlu olursun sandım.
Annem sus tamam.
Oğlum. Beni unutma. Annen seni çok sevdi.
Ya vedalaşma dayan tamam mı? Bak geçecek hepsi, geldim neredeyse.
Affettim de.
Annem konuşma böyle, vedalaşma diyorum sana.
Affettim de.
Affettim, affettim, affettim. Tamam affettim. Anne neredesin? Bak bir şey söyle, geldim ben.
Özür dilerim annem. Bu sefer sadece senin için yaptım.
Bak geldim. Neredesin anne? Anne orada mısın? Bak geldim. Etrafta ne var? Anne orada mısın? Etrafta ne var? Söylesene. Geldim anne. Geldim bak.
Anne.